Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize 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 merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize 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 merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Hepinize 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 merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. 250 abone olduk. Çok teşekkür ederim size. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Ve hepinize teker teker çok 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 teşekkür ediyorum. Bana bu güzel şeyi yaşattığınız için, bana bu güzel duyguyu yaşattığınız için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Benimle birlikte olup bütün videolarımı izleyip, bütün videolarıma like atıp, bütün videolarıma yorum yapan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu 250 abone özel videosudur. Arkadaki videoda zaten oyun videosu, yani çok sıkılmayın diye, benim sadece konuşmamı dinlemeyin diye arkaya oyun videosu koydum. Evet arkadaşlar, şimdi konuya gelecek olursak çok heyecanlıyım, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Evet, konuya gelirsek eğer, işte dediğim gibi 250 abone özel bu videoyu hazırladım sizlere. Bayağı uğraştım yani, sadece arkadaki videoda değil, o en başa koyduğum hepinize merhaba arkadaşlar kısmını da bayağı uğraştım çünkü bayağı video var. İşte arkadaşlar, dediğim gibi kanalımız çok güzel gidiyor. Çok iyi yakaladık yani etkileşimi. Tekrar dediğim gibi bütün videolarımı izleyip beğenen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Ablalarımıza, abilerimize, hepinize teşekkür ediyorum. Ve böyle videolar daha devam gelecek, devamı. Komik montajlı, bol montajlı, müthiş videolar sizi bekliyor arkadaşlar. Bugün de efsane bir video çekeceğiz Emirhan'la birlikte, onu da kaçırmayın derim size. Evet arkadaşlar, konuşacak fazla bir şey yok. Tekrar size çok çok teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız eğer ben buralara gelemezdim. 250 aboneye geçtik. 200, artık 1000 aboneye, 2000 aboneye falan ulaşmak istiyorum sizlerle birlikte. Eğer 1000 veya 2000 aboneye ulaşırsak, hatta 500 abone bile benim için çok fazla ama ben 500 abone olsak bile fazla sevinirim. Yani fazlasıyla mutlu olurum. Zaten şu 250 abone için çok güzel hazırladığım bir şey var. Çekiliş yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ne çekiliş yaptığımı da bugünkü videoda söyleyeceğim size, merak etmeyin yani. Neyse arkadaşlar, size tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.